Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu akşam sizlerle stor perde nasıl sökülür, yerine nasıl takılır onu göstereceğim sizlere. Şimdi bakın, şurada perdemizin ayakları var. Benim perdemde 3 tane var storumda. Bu ayakları bastıracağız. Mandalları bir elimizde tutacağız aşağıya düşmesin diye. Ve stor perdemizi çıkaracağız. Evet arkadaşlar, şimdi mandalı yukarı doğru, bakın şunu yukarı doğru bastırıyorum. Bakın boşa çıktı. İkincisine geliyorum. İsterseniz şu kenardakini yapın önce. Dengeyi sağlamak için. Yukarı bastırdım, çıktı. Artık sonuncusu kolay. Bakın perdemizi aldık aşağıya. Bunları da yukarıya takmak çok kolay zaten. Kornijin kenarından takabiliyorsunuz. Hazır satılıyor perdecilerde. Yerlerini oynatabiliyorsunuz. Şimdi tekrar geri takacaksak bakın şuradaki mandalı görüyorsunuz arkadaşlar. Şurada bir diş var. Bu dişi şuradaki tırnaklara takacağız. Bunların kimisi metal, kimisi plastik. Plastik olanlar arkadaşlar hemen kırılabiliyor. Dikkatli olalım. Bakın şöyle getiriyoruz. Yerine koyduk. Bakın yerine koyup koymadığınızı anlayabiliyorsunuz. Bakın buradan kapalı. Olmadı. Yerine getirdim. Şimdi yerinde. Şimdi şurayı böyle yukarı doğru çıt diye bastırdığınızda alıyor. Bunu da çıt diye bastırınca alıyor. Bunu da bastırınca alıyor. Perdemiz yerinde. Bakın şimdi oynatıyorum yukarıya, aşağıya. Perdemiz hazır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız memnun olurum arkadaşlar.